Çok güzel bir patika yol var. Burası tamamen doğallığını koruyan bir yer. Çok bilinen bir yer değil. Sinop'un şu an e, bence gizli kalan güzelliklerinden bir tanesi. Eğer şelale de gerçekten tatmin edici bir şelale ise her şey on numara demektir. Burası da bir kanyon sayılır. Derin bir yükselti var yukarıya doğru. Ağaçlarla çevrili. Çınar ağaçları var, kayın ağaçları var, çam ağaçları. Komple orman içerisindeyiz. Şu an tamamen her şeyden izole bir alandayız. Çok güzel bir su akıyor. Şuradan görünüyor. Bakalım. Merak ettiğimiz o şelale nasıl? Oo. Su harika. İnanılmaz bir su akıyor. İnanılmaz. Öyle böyle yok. Kaynak pınar suyu. Yok artık. Vay. Suyun güzelliğine bakın. Suyun suyun. Suyun muhteşemliğine bakmanız gerekiyor. Muazzam. Muazzam gerçekten. Aman Allah'ım. Su budur. Buradan her yerden kaynak pınardan su geliyor. Toprağın altından. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın.
Güzelliğin yüreğine çalır.
Şu güzelliğe. Şu suyun güzelliğine bakın. Muazzam. Aha, şeye gidiyor. Yengeç. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm birader. Ne ayaksın, kaç ayaksın ha? Çok güzel. Su harika. Muazzam. Yukarıda değirmen var. Dede, değirmen var yukarıda.
Değirmenci dayı. Değirmenci dayı.
Ya değirmen için on numara bir yer. Oy. Burasının çok eski bir tarihi var. Yukarıda bir değirmen. Mükemmel ya. Harika.
Patika yoldan dereye indik. Şu an dere içerisinden şelaleye doğru yürüyüş yapacağız. Bakalım şelale bizi bekliyor.
Verso'yu aldım doğada.
Süper. Ah. Şu an burada güzel bir gölet oluşmuş.
Ya seviyor bu adam suyu ya.
Suya, suya gireceğiz.
Bu adam suyu seviyor.
Harika. Suyun berraklığı, suyun temizliği harikulade. Güzel bir vadi var önümüzde. Şu vadiden doğru içeriye gireceğiz. Şöyle yine doğal oluşumlar var. Şu muazzamlığa bakın. Burası biraz Erfelek Şelalesi'ni de andırıyor. Yine doğal yürüme yolları oluşmuş. Seviyoruz gerçekten. Böyle yerleri seviyorum. Tamamen izole bir alan. Her şeyden ve herkesten uzak bir alan. En güzel alan. Şu an
Bakir bir yer.
neredeyse bir gündür buradayız. Sadece bir, bir araba geldi buraya. Bir yarım saat durdu gitti. Bilinmeyen bir yer. Gizli kalmış güzelliklerden bir tanesi. Şöyle. Bu dağ başı. Buradan aşağıya en az bir iki kilometre kadar e, yürüyüş yapacağız. Ama önce şelaleyi göreceğiz. Şelale bizi bekliyor. Bakalım. Muazzam bir orada yapı var. Her yerden, dağın her yerinden burada su geliyor. Şu güzelliğe bak. Güzelliğe bak. Gerçekten etkileyici bir yer. Etkilenmemek elde değil. Müthiş. Burası Sorkun Şelalesi. Sinop. Ee, yol biraz zahmetli. Yaklaşık altı kilometre kadar böyle mıcırlı, biraz bozuk bir yoldan geliniyor. Ama gerek kalınacak yer olsun, gerek de şu su olsun ve birazdan şelaleyi göreceğiz. Şimdiden değer. Her şeye değer. Buraya kadar gelinmeye, şelale güzel olmasa bile değer ki şelalenin de yani bu kadar güzelliğin sonunda şelalenin de şu an sesi geliyor yakın, hemen döndüğümüz zaman güzel olduğuna ben yürekten inanıyorum. Şimdi ve şelaleyi görme zamanı geldi. Ben de meraklıyım. Bakalım. Wow. Vay. Vay. Vay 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 vay. Harika.
<laughs> Enfes bir şelale. Gerçekten inanılmaz bir şelale. İnanılmaz. Çok özel, çok özel bir yer. Çok fazla şelale gördüm. En son Erfelek'te yirmi sekiz tane şelaleye tırmandım. Ancak bu şelale çok baş farklı. İnanılmaz güzel. Dibinde de havuz oluşmuş. Bu şekilde tek kelimeyle harika. Bu suya girilir. Her türlü bu suya girilir, yüzülür. Etrafındaki kayalar, yani burada bir kanyon oluşmuş. İnanılmaz. Çok çok güzel. Nereden bakarsanız on, yirmi, otuz metre kadar yükseklikten akıyor. Yine üstünde çınar ağaçları var. Yine yeşilliğin arasında etrafı böyle kayalık. Her taraf yosun tutmuş ve her yerden su geliyor. Ve, ve bu zemin harika. Şurası harika. Su harika. Huh! Ve burada yüzeceğiz. Sinop'un güzelliği. Sorkun Şelalesi tam dibindeyiz. Hemen burası harika.
At şapkaya at. At şapkaya, at şapkaya at.
Bulunduğumuz noktada bir tane su değirmeni var. Buradan akan su bu şekilde. Buradan başlıyor değirmen. Buradan kanal yapılmış. Sanırım buradaki şöyle şuradan kanaldan böyle ormanın içerisinden ilerleyen, ilerleyerek, evet, buradan bu şekilde bakın bu kanaldan böyle aşağıya doğru iniyor. Buradan geçen su bu şekilde iki tane e, kule yapmışlar. Bu ağacı bu şekilde çok uzun büyük bir ağacı bu şekilde oymuşlar içine. Bir kanal oluşturmuşlar. Muazzam bir yapı şu an. Gerçekten yıllar öncesinde bu yapılmış burada ve yıllarca buradan gelen buğdaylar, mısırlar un olarak çıkartılmış.
Bu şekilde devam ediyor. Kanaldan geçen su aşağıya değirmene doğru gidiyor. Şu an hala da günümüzde bu yapı sapasağlam ayakta kalabilmiş. Çok iyi bir işçilik var gerçekten. Tam ormanın içerisindeyiz. Buraya hayli bozuk bir yoldan geldik ancak gerçekten muazzam bir yapı. Bakın oradan geldi kanaldan. Buradan geldi. Şimdi buradan geliyor. Buradan bir direk koymuşlar. Bu şekilde geniş kalın. Buraya bir e, tenekeden bir boru yapılmış. Boru bu şekilde aşağıya doğru eğimle birlikte iniyor. Ondan sonra ve değirmende burası. Çok bu ağaç çanda tekniği kullanılmış. Bakın burada hiçbir tane bile çivi göremezsiniz. Çivi gözükmüyor burada. Bakın bu şekilde birbirine geçmeli oyma tekniği kullanılmış. Kalın ağaçlar kullanılmış. Üzeri teneke bu şekilde. Ve burada burası, burası.
Burası üç metre var.